Herkese selam. Hepimizin bildiği gibi hurda araçlar için bir kanun teklifi komisyonda. Bugün itibariyle dikkatimi çeken gelişme gazetelerin manşet haberlerinden bir tanesi olmasıydı. Gazetelere baktığımda elbette bazı gazetelerde manşet haberlerde hurda araç teşvik kanununun gündemde olduğunu gördüm. Eminim sizler de bu konuyu takip edenler de bu konunun gündemde olduğunu görmüşsünüzdür. Bu konu son iki günde oldukça hareketlenmiş durumda. Hurda araç teşvik kanununun komisyondan geçmesi ve kanunlaşması durumunda yerli üretim araçları kapsayacak. yirmi beş yaş üstü hurda araçları verenler yerli üretim araçları Ö T V'siz deniyor ama hani kanun nasıl geçer ondan tam emin olmak mümkün değil. Ö T V'siz olarak satın alınabilecek. Ö T V'siz derken burada işte TOGG ya da B Y D fabrikası bittiğinde B Y D'nin bundan çok yararlanamayacağını düşünüyorum. Çünkü B Y D'nin en yüksek Ö T V'si yüzde otuz, TOGG'un Ö T V'si yüzde on. Bu nedenle tüketiciler daha çok Ö T V'si yüzde seksen olan araçlara doğru yönelecektir. Yani işte Fiat'ın ürettiği modeller, Renault'un ürettiği modeller, Hyundai'nin ürettiği modeller ve Toyota'nın ürettiği modeller gündemde olacaktır. yüzde on Ö T V'li araçlar için başka bir avantaj sağlanır mı? Bundan tam emin değilim ama onların çok bu durumdan yararlanabileceğini düşünmüyorum. Neyse, bu konuda önemli bir gelişme daha oldu. Ee, hem Otomotiv Sanayi Derneği Başkanı olan hem de Tofaş'ın C E O'su olan Cengiz Eroldu da bu konuyu dün gündeme getirdi. Cengiz Bey yine belirli gazetecilere yaptığı açıklamada, bunu özellikle söylüyorum, Cengiz Bey bize bir açıklama yapmıyor. Belirli bir kesim gazeteci topluluğu var. Sadece onlara açıklama yapıyor. Bu nedenle ben de bu haberi gazetelerden, sizler gibi gazetelerden okudum. E, hurda teşviği konusunda Cengiz Bey de faydalarından bahsetmiş durumda. Biz bu teşviği bir taşla üç dört tane kuş vurma teşviği olarak görüyoruz demiş. Türkiye'deki otomotiv parkının yaşlılığından söz etmiş. Özellikle emisyonu yüksek bir otomobil parkı var konusuna vurgu yapılmış. Cengiz Bey bu konuda bambaşka bir fikir ortaya atmış. Tek seferlik olmaması gerektiğini düşündüğünü söylemiş. İşte bir kerelik değil de belli bir fon ayırarak ülkenin yavaş yavaş emisyonu yüksek parktan ayrılması lazım açıklamasını yapmış. O S D Başkanı Cengiz Bey, Hurda Teşvik Kanunu'nun sadece bir kereye mahsus değil, sürekli olarak uygulanabilecek bir şey olması gerektiğini dile getirmiş. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Hurda Teşvik Kanunu'yla ilgili son iki gündür, bugün salı, dün pazartesiden itibaren son iki gündür gazetelerin manşetlerinde bu haberler daha sık yer almaya başladı. İşte yüzde seksen Ö T V'li yerli üretim araçlar bu kapsamdan oldukça yararlanacaktır ve Türkiye'nin otomobil parkında önemli bir değişim söz konusu olacaktır. Haberler bu yönde. Otomotivin patronu da bu konuda açıklama yaptı. Yani otomotiv patronlarının birleştiği, otomotiv üretenlerin birleştiği Otomotiv Sanayi Derneği de bu konuda bir açıklama yaptı. Gelişmeler bu şekilde takip edeceğim. Yenilik oldukça, yeni bir şey oldukça sizlere aktarırım. Hoşça kalın.